Japonya'da insanlar depremden korkmuyorlar. Daha çok tsunami'den korkuyorlar. Çünkü depremden dolayı evler yıkılmıyor. O kadar çok dersler almışlar ki depremlerden dolayı. Ben dün gece odamda yani yeni yatmaya hazırlanıyordum. Sallanmaya başladı. Küçük bir sallantı oldu. İlk başta şey yapmadım yani hani e, çok böyle üzerinde durmadım ama birkaç saniye sonra şiddetlenmeye başladı. Ve işte hani kütüphanem sallandı, eşyalar sallandı ama hiçbir şey olmayacağını biliyordum. Çünkü burada binalar hani beşik gibi sallanıyor ama öyle bir sallanıyor ki yani hani böyle zangır zangır diye sallanmıyor. Böyle gerçekten böyle beşik gibi sallanıyor. Çünkü binaları depremden dolayı sallantıyı hafifletecek veya yaylandıracak şekilde böyle alt zeminlere oturtuyorlar. Onu internetten inceleyebilirsiniz. Burada bütün binalar depreme dayanıklı, yani dokuz şiddetinde, on şiddetinde depreme dayanıklı şekilde inşa ediliyor. O yüzden mesela e, inşaatlar bir yıl, iki yıl sürüyor, yani kısa zamanda bitmiyor. Odamda çok fazla sallandıktan sonra ben on üçüncü kata çıktım. İşte diğer komşulardan da çıkanlar vardı, hala çalışanlar vardı falan. Onlarla birlikte televizyon izlemeye başladık. Biraz böyle haberlere bakalım dedik. Yani kimse depremden dolayı korkmuş değildi. Sadece televizyonda çok şiddetli bir şekilde tsunami alarmı veriliyordu. Çünkü bu zamana kadar her yıl çok büyük depremler oluyor.
Tsunami'den dolayı insanlar evlerini kaybediyorlar. Çünkü deniz alıyor ve kasabaları götürüyor. O yüzden devamlı kıyılardan uzak durun. İşte denizler, denizde tekneler varsa o tekneler böyle çok kıyıya yaklaşmasın ya çok açı, açığa e, çekilsin diye anonslar yapıyorlar. Veya işte e, insanlara şey diyorlar burada. Hani sakın kaçmayın. Ya şeyde olduğunuz yerde kalın ya da eğer e, dışarıdaysanız da bazı toplanma yerleri var. O toplanma yerlerine gidin diye anonslarda bulunuyorlar. Ve yani yaklaşık birkaç dakika sonra dışarıya baktığımda hiç kimse dışarıda değildi. Yani herkes evlerindeydi.
Arkadaşlar bakın beş dakika önce yedi nokta üç şiddetinde deprem oldu ve sokaklar bomboş. Herkes evlerinde ya uyumaya devam ediyorlar ya da televizyon seyretmeye devam ediyorlar. O kadar alışkınlar ki kimse evlerinden çıkmıyor.
İnsanlar ya uyumaya devam ettiler ya da televizyon seyretmeye devam ettiler. Çünkü o kadar alışkınlar ki. Ben de öyle yani hiç dışarıya çıkma ihtiyacı hissetmedim. Çünkü binanın çok güvenli olduğunu biliyordum. O yüzden de burada şimdi havalar ısınmaya başladı. Isınmaya başladığı için de artık bundan sonra daha sık olacağını tahmin ediyorum. Çünkü e, geçen yıllarda işte bu zamanlarda Mart, Nisan gibi başlıyor depremler ve Eylül ayına kadar, Ekim ayına kadar devam ediyor. Hemen hemen bazen her hafta deprem oluyor. En büyük korku ise dediğim gibi tsunami. Tsunami'den çok korkuluyor. Ee, ufak çaplı panikler oldu ama şu ana kadar çok böyle hani e, işte ölü, yaralı sayısı arttı gibi öyle bir haber yok. Normalleşmeye devam ediyor.